Ey gidi gözünü sevdiğim İstanbul. Bu kalabalığın içinde nasıl da yalnız bırakıyorsun adamı. Nasıl da her şeyi ama her şeyi kendine uyduruyorsun.
Sağ ol köylü kızı. Sen olmasan...
Ben olmasam bunların hiçbiri başınıza gelmezdi herhal. Bela mıknatısı Zeyno gene yaptı yapacağını işte.
Yok köylü kızı. Sen olmasan başkomiserimin durumu çok daha kötü olabilirdi diyecektim. Sağ ol diyecektim sadece.
Başınıza o kadar iş açtıktan sonra bir kez olsun işe yaradıysam ne mutlu bana.
Yaradın köylü kızı. Hem de çok işe yaradın.
Sağ olun. O gün elimde bavul, aklımda dava, yüreğimde nefret senin kapını çalmasam bu iş bu kadar yılan hikayesine dönmezdi herhalde. Değil mi Memoli?
Galiba öyle köylü kızı. Galiba öyle. Hayatımız tam bir yılan hikayesine döndü sahiden de. Doğrular, yanlışlar, günahlar, sevaplar, gözyaşları, kahkahalar,
Aşklar, nefretler.
aşklar, nefretler. Hepsi birbirine girdi değil mi? Hayatın bütün renkleri yer değiştirdi. Kötüler iyi, iyiler kötü oldu. Kafalar karıştı. Sonra cevabı en kolay sorular bile cevabını bulamayıp beklemekten yoruldu. En sonunda yalana inanmak gerçeği aramaktan kolay oldu. Biz yönümüzü kaybettikçe bu hayat yılan gibi uzamaya devam etti. O uzadıkça biz kaybolduk. Belki bir çıkış buluruz diye koşturdukça daha da uzaklaşmaya başladık. En sonunda yakın bile bize uzak oldu.
Ama uzak hiçbir zaman bize yakın olmadı, değil mi Memoli?
Çünkü hep yanlış yöne koştuk köylü kızı. Hep yanlış şeylere elimizi uzatıp hep yanlış şeyler istedik.
Böyle ne istediğimizi bile bilmeden koşuşturup dururken bir gün bir baktık elimizdekileri, cebimizdekileri, en yakınımızdakileri bile kaybetmişiz.
Ne yazık ki öyle köylü kızı. Of. Ama ben artık kaybetmekten çok yoruldum. Bu şekilde daha ne kadar devam edebilirim? Buna daha ne kadar dayanabilirim hiç bilmiyorum.
Vazgeçeceksin yani, öyle mi?
Vazgeçmek mi? Ben vazgeçsem bile onlar hiç vazgeçmiyorlar ki. Her gün yeni bir sigara söndürüyorlar şu yara bere dolu yüreğimde. Her gün hesaplarını benden sormak yerine bir sevdiğime atıyorlar ellerini. Sen de görüyorsun işte. Önce oğlumu aldılar benden. Sonra ailemi.
Bana yakın duran herkesin canına bir çengel taktılar mutlaka. Şimdi de şefimi, babamı çalmaya çalışıyorlar benden. Bir de o kadar güzel oynuyorlar ki oyunlarını. O kadar güzel ayarlıyorlar ki her şeyi. Yine bana elim kolum bağlı oturup beklemekten başka hiçbir şey kalmıyor.
Ama bak en azından hala bana bir şey yapamadılar. Yani bak ben hala burada sapasağlam yanındayım.
Ne?
Yani eğer beni sevdiklerinden sayıyorsan.
Saymaz olur muyum köylü kızı? Hem ben saymasam bile televizyonlara çıkıp avaz avaz Memoli benim nişanlım diye bağırdığın için onlar öyle sayıyorlar zaten.
Yine başlıyoruz işte. Ben en iyisi gidip bir Belgin ablaya bakayım.
Gel buraya gel.
Ay ay ay. Başım döndü. Ay.
Fark ettim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.